Stefan Zweig okumak aslında hep biraz insan ruhunun karanlık tarafına bir bilet almak gibidir, değil mi? İşte bugün o biletlerden birini kullanıyoruz ve Ay Işığı Sokağı kitabıyla tutkunun, saplantının ve zulmün en derinlerine dalıyoruz. Bakın şu kapak bile aslında her şeyi anlatıyor, değil mi? Bizi sadece bir kitaba değil, adeta liman kentlerinin o tekinsiz loş sokaklarına, Viyana'nın o gerilim dolu evlerine davet ediyor. Zweig'ın yaptığı tam olarak bu zaten. Bizi alıp karakterlerinin psikolojik çöküşlerinin tam ortasına bırakıveriyor. O zaman hadi lafı daha fazla uzatmadan bu dünyaya birlikte dalalım. Ve başlamadan hemen önce küçük bir hatırlatma. Eğer bu tür derinlemesine edebiyat sohbetlerini seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve o küçük bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece sonraki yolculuklarımızdan anında haberiniz olur. Pekala, konumuza dönersek, Stefan Zweig'ı anlamak için onu sadece bir yazar olarak düşünmemek lazım. O, adeta bir edebiyat psikoloğu, bir ruh çözümleyici. Zaten eserlerinin sırrı da tam olarak burada saklı. Zweig'ın hayatına baktığımızda aslında eserlerindeki o trajedinin bir yansımasını görüyoruz. Düşünsenize, 1920'lerde Avrupa'nın en popüler yazarlarından birisiniz ama sonra Naziler geliyor ve 1934'te her şeyi, tüm hayatınızı geride bırakıp kaçmak zorunda kalıyorsunuz. Önce İngiltere, sonra Brezilya ve sonunda 1942'de Avrupa'nın içine düştüğü o karanlığa daha fazla dayanamayıp eşinizle birlikte hayatınıza son veriyorsunuz. İşte bu kişisel yıkım, onun insan ruhunun o kırılgan noktalarına olan merakını, hatta takıntısını inanılmaz derecede besledi. Eserlerinde bu kadar derine inebilmesinin sebebi de belki tam olarak bu. Peki Zweig'ın bu kadar derine inmesinin sırrı neydi? İşte burada onun edebi yaklaşımı, o meşhur psikolojik gerçekçilik devreye giriyor. Kendisi Freud'a ve onun teorilerine büyük bir hayranlık duyuyor, bu yüzden onun için olayların kendisinden çok o olayları yaşayan karakterlerin iç dünyası önemli. Bastırılmış arzuları, onları yavaş yavaş felakete sürükleyen o gizli motivasyonları. Asıl mesele hep bu. Şimdi gelin kitaptaki öyküleri birbirine bağlayan o ilk büyük temaya, yani saplantılı tutkunun o karanlık yüzüne bakalım. Zweig bize aşkın ve bağlılığın nasıl insanı yiyip bitiren bir zehre dönüşebileceğini iki inanılmaz karakter üzerinden o kadar net gösteriyor ki. İlk olarak kitaba adını veren Ay Işığı Sokağı öyküsündeki o perişan adamı düşünelim. Anlatıcı tekinsiz bir sokakta rastlıyor ona. Adam kendisini terk eden karısı için yanıp tutuşuyor ve ağzından şu sözler dökülüyor. Bu cümleler artık bir aşkı değil, bir insanın benliğini tamamen ele geçirmiş, hastalıklı bir takıntıyı anlatıyor. Diğer yanda ise Leporello öyküsündeki hizmetçi Crescenz var. Onda da bir saplantı var ama çok daha farklı bir tür.
Barona olan bağlılığı zamanla öyle bir noktaya geliyor ki hayatının tek amacı, tek anlamı haline geliyor. Bu öyle bağıra çağıra değil, sessiz, derinden işleyen ama bir o kadar da tehlikeli bir adanmışlık. İşte Zweig'in ustalığı tam da bu noktada parlıyor. Bir tarafta herkesin içinde aşağılanmayı göze alan bir adamın o çaresiz dışa dönük saplantısı, diğer taraftaysa sessizce, derinden derine ilerleyen, efendisinin hayatındaki tek güç olmak isteyen bir hizmetçinin o tehlikeli, içe dönük sahipleniciliği. Gördüğünüz gibi tema aynı, saplantı ama Zweig bunu iki bambaşka sosyal statüden, iki bambaşka psikolojiden karakterle işleyerek ne kadar farklı yüzleri olabileceğini gösteriyor. Peki bu kadar yoğun bir saplantı nereye varır? Genellikle acımasızlığa. Zweig'in karakterleri, sevdikleri insanlara psikolojik olarak eziyet etmekten, onları kontrol etmekten neredeyse zevk alıyorlar. Gelin şimdi bu zalim oyunun kurallarına bir bakalım. Ay Işığı Sokağı'ndaki o bar sahnesini gözünüzün önüne getirin. Kadın, kocasının ona olan aşkını adeta bir silah gibi kuşanmış durumda. Onu herkesin önünde yanına çağırıyor, onunla dalga geçiyor, başka bir adama hizmet etmeye zorluyor, adamın yüzündeki o utançtan besleniyor resmen. İşte bu, tokat atmaktan çok daha can yakan, ruhu lime lime eden bir psikolojik şiddet. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Madalyonun bir de öbür yüzü var. Öykünün ilerleyen kısımlarında adam bir itirafta bulunuyor ve biz şok içinde öğreniyoruz ki aslında bu zulüm oyununu başlatan kendisiymiş. Karısına para vermeyerek, onu her kuruş için kendine yalvartarak ondan nasıl keyif aldığını anlatıyor. Yani sevgi bir güç savaşına, bir kontrol mekanizmasına dönüşmüş durumda. Leporella'daki zulüm ise çok daha farklı, çok daha sinsi. Crescenza, baronun karısı baronese karşı tam bir pasif-agresif savaş başlatıyor. Çağrıları duymuyor, mesajları unutuyor, önemli eşyaları ortadan kaybediyor. Bunların hepsi küçük, masum görünen şeyler gibi ama aslında tek bir amacı var. Baronesi yavaş yavaş çıldırtmak ve evdeki tek hakimiyetin kendisinde olmasını sağlamak. Bu kadar psikolojik baskı, bu kadar gerilim birikince ne olur? Elbette bir patlama yaşanır. İşte şimdi o patlama anlarına, karakterlerin artık geri dönüşü olmayan bir yola girdiği o meşhur kırılma noktalarına geliyoruz. Peki, Ay Işığı Sokağı'ndaki adamı o uçurumun kenarından aşağı iten son şey neydi? Karısından aldığı küçücük bir not. Sadece birkaç kelime. Ama o kelimeler adamın son umut kırıntısını da alıp götürüyor. Ve içinde bastırdığı ne kadar şiddet varsa hepsini bir anda serbest bırakıyor. Ve öykünün sonu, işte tam bir Zweig dehası. Anlatıcı adamı son bir kez görüyor, elinde ay ışığında parlayan bir nesne var. Peki ne bu? Karısıyla barışmak için uzattığı para mı, yoksa bir intikam aleti olan bıçak mı?
Zweig bize cevabı vermiyor. Yıkımın ne kadar büyük olabileceğini tamamen bizim hayal gücümüze bırakıyor. Ve inanın bana, bu belirsizlik bazen şiddetin kendisinden bile daha ürkütücü olabiliyor. Crescenz'in kırılma anı ise çok daha sessiz ve planlı. Baron evden ava gitmek için ayrılırken ona o kadar sakin bir sesle veda ediyor ki, ama bu sakin cümlenin ardında aslında buz gibi bir kararlılık var. Bu sözler barones için imzalanmış bir ölüm fermanından farksız ve Crescenz bu görevini yerine getirirken bir an bile gözünü kırpmayacak. Ama sanmayın ki Zweig bu kırılma anlarını sadece aşk ve saplantı üzerinden anlatıyor. Hayır. Kitaptaki bir başka öyküde baskının kaynağı savaşın ta kendisi. İspanyol gerillalar tarafından askerlerinin korkunç bir şekilde işkence edilip öldürüldüğünü gören bir Fransız albay, içindeki bütün insanlığı bir kenara bırakıp ilkel bir intikam dürtüsüyle hareket ediyor. Yani demem o ki, insanı o son çizginin ötesine iten baskı her kılıkta karşımıza çıkabilir. Peki, bütün bu karanlık hikayeler, bu psikolojik çöküşler sonunda ne anlıyoruz? Zweig bize insan doğası hakkında ne fısıldıyor? Sonuçlar ne yazık ki hep trajik. Öykülerin sonu hep bir yıkıma çıkıyor. Birinde ucu açık bir şiddet eylemi, diğerinde planlı bir cinayet ve ardından gelen bir intihar, öbüründe ise savaşın ortasında kontrolden çıkmış bir vahşet. Anlıyoruz ki Zweig'in dünyasında ne kolay bir kurtuluş var ne de bir mutlu son. Ve işte bütün bu anları özetleyen, Zweig'ı anlamak için belki de en kilit kavram, Sternstunden, yani yıldızın parladığı anlar. Zweig'a göre bunlar bir insanın hayatını sonsuza dek değiştiren o kritik anlar. Aşırı baskı altında, bütün maskeler düştüğünde ortaya çıkan o en çıplak, en gerçek halimiz. Belki de kendi hayatında o sürgün kararı onun için tam da böyle bir andı. Ve şu soruyu akla getiriyor. Baskı altındayken dönüştüğümüz kişi mi bizim gerçek kimliğimiz? İşte bu noktada topu biraz da size atmak istiyorum. Bu öykülerdeki karakterler sizce birer canavar mı? Yoksa sadece koşulların onları o karanlık noktaya ittiği bizim gibi sıradan insanlar mı? Hani o meşhur ince çizgi var ya, insanlıkla canavarlık arasındaki. O çizgi tam olarak nerede? Bu konuda sizin fikirlerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Bu karakterler kurban mı, zalim mi yoksa ikisi birden mi? Lütfen düşüncelerinizi, yorumlarınızı aşağıya yazın. Gelin bu konuyu hep birlikte biraz daha deşelim. Eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse, gelecekte yapacağımız diğer edebiyat yolculuklarında bize katılmak için kanalımıza abone olmayı ve o bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Vakit ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.